Ben kendimi tanıtayım. bin dokuz yüz elli bir doğumlu Ali Soyer. İçmeli kasabasında doğan, kovboy filmi çeviren, Teksas'ta uğraşan. Geçtiğimde benim zaten beş buçuk yılım hapishanede geçti.
Evet.
Esas bizim yani hapishane programı da oradan uygulanıyor. Ee, zamanda işte haliyle buradan e, başka tarafa mecbur nişan yaptılar. Onu da biz kaçırmak zorunda kaldık. Karşı tarafa zorla verildiği biliyorum. Yani biz çoktan beri birbirimizi istiyorduk. O zaman da biliyorsun fakirlik var. Dedemin yanında kalıyordum. Ee, tabii dalın budağın yoktu. Mecbur kaldık biz kaçırmaya. Buradan Hacıbay'la gittik. üç beş gün Hacıbay'da kaldık. Tekrardan oradan e, e, karakol komutanı geldi. Dedi böyle böyle biz anlaştırdık. Sizi dedi şeye götüreceğim. Karakola gidelim. Oradan da dedi ben dedi savcılığa şey yaparız, işinizi bitireceğim. Hiç tereddüt etmenize gerek yok diyerek biz geldik. Geldikten sonra da bizim kaynana biraz çamdır tabii işte bu işi biliyorsun. Tekrardan Dikiltaş Köprüsü'ne varıyor. Bizim kayınpedere sen e, anlaşırsan ben kendim buradan atacağım diyor. Tekrar geri geldiler, iş bozuldu. Bizim dava tekrar savcılığa intikal etti. Savcılıktan e, vardığımız zaman da bizi mecbur içeri aldılar. Yaş ufak geldiğinden on yedi yaş kurtarmadı, ufak geldi. Biz işte şura bura derken e, fazla yatmadım herhalde işte yirmi yirmi beş gün falan bir şey ettik. Ondan sonra anlaşma yoluna gidildi. E, anlaştıktan sonra biz çıktık tabii. Çıktıktan sonra da kırk beş gün mü yahut da kırk gün arasında anca kalabildik. Ondan sonra da bu işler başımıza geldi. Bu cinayet olayları başımıza geldi. Bu başımıza gelince de biz o, o düşüşüyle tam haydi bakalım babam beş buçuk yıl cezaevinde yattı.
Bir kız isterdin, ben de bir oğlan, Elif'im ah. Dünya yalan değil de insanlar yalan. Elif'im yalan. Aşkın oldu beni de ölüme salan, Senin için toprak oluyorum, o da mı yalan, yalan, Elif'im yalan.
Cezaevinde yattık. Ee, Ecevit'in Erbakan hükümet vurdukları zamanlardaki e, bir genel af e, uğradık. E, kalan zaten yirmi sene verildiydi. Önce bir sekiz, sekiz yıl ceza verildi. sekiz yıl tekraren bizim ceza yirmi dörde çıktı. Mahkemede iyi hal gösterdiğimizden bizi yirmiye bağladılar. yirmi yıla bağlandı. Tabi üzerimize bir Toros Dağları bindi bizim. Şimdi Allah var. Biz e, bu yirmi yıl bininci biz kaçma teşebbüsüne uğraştık. Hükümet de yeni kuruluyordu orada. Dedim ben dedim bu düzen beni uygulamaz. Çünkü suçsuz yere yatıp da ben dedim yirmi dört senede bu cezaevinde yatılmaz ve kaçmaya teşebbüs etti şimdi Allah var. Ondan sonra da Ecevit'in bu
Ver bakalım.
Erbakan'ın kurmuş olduğu hükümet geniş kapsamlı bir af çıkaracak dediler ve çıkarttılar. Onların vermiş olduğu aftan yargılanarak beş buçuk sene yattık, beş buçuk sene sonra çıktık.
Yaralı.
İsmimiz de oradan hapis olarak kayıta girdi hemşerim. Bizim zamanımızda da işte biliyorsun sap saman, harman işlerle uğraşırdık. Ee, ufakken erkenden kalkardık, sapa giderdik. Giderken tabii kanıyla gidiyor, eskiden kanı vardı. Öküzlerle beraber. E oraya vardığımız zaman erken olursa haliyle mecbur orada yatıyorsun. Sapta yatıyorsun, orada ortalığı işleyene kadar zaten yükletemiyorsun.
He.
Ondan sonra tekrar harmana saat dokuz on on bir gibi anca gelirdik. Bir iki sefer falan anca yapıyorduk sap durumunu. Geldiğimiz zaman e, tabii biraz sapı daha e, detaylı çekersen, yani erken yetiştirebilirsen, yetiştiremezsen divan koşarlardı. Harmanda yatar kalkardık. E, vatandaş tabii haliyle biraz da o zaman yokluk çoğudu.
He.
Yokluk davasından şöyle biraz malağıma çıktım, hatta rüzgar oldu, altını savuruverdik hemen böyle bir teliz yapar. Bakkala getirir, şeker sucuğu alırdık. Bol bol şeker sucuğu devam ederdik. Bütün ondan sonra bu işiyle böylece hayatımız geçerdi. Gece e, çok affedersiniz, merkep harmanlarda merkep denk geldiği zaman sap kanısı denk geldi mi? Senin kanın harmandaysa o kanıya merkeplere koşardık. Sabahlar merkeplerden tur atardık. Şey, bağların, bahçelerin arasında kanıyla, vatandaşın kanısıyla. Gezer dolaşırdık. Ya cahillik işte, o zaman çocukluk böyle. E, çift zamanları mesela çifte giderdik.
Sabanla.
Sabandan çift sürülürdü. Tek sabanı yani böyle pulluk gibi değil, tek sabanla böyle aynı yerden gelir giderdi şeyler.
Ağaçtan. Ağaçtan.
Ağaçtan. E, Yatı da yatılırdı o zaman. İkileme zamanları, ırgatlık yakınında. Dağda yatardı çiğde, tarlada.
He, he,
Bir günde bitecek iş değil zaten.
Ye, tabii canım. He, zaten şimdi biz orada şeyde kalırdık. E, öküzleri gütmek için meşede kalırdık. O tarafta yattığın zaman. E, bir diyelim beraber seksen merkebine gelirdin buradan ot götürürdün. Akşam yiyeceği içeceği yüklenir gelirdin. Orada akşam karanlıyana kadar güzelce tertemiz sürerdin. Ondan sonra kafayı vur yat, şafağına kalk devam et. Güneş ısındı mı kalk doğru İçmeli kasabasına. Geri dönüş yapardık. Yani eskiden yokluk çoğuldu. E, vatandaş gelir olmadığından bu zahra araklama işleri çok olurdu. Yani bütün ambarlarda sağda solda. Yani bu işler de çok olurdu. E, geceleri ufak tefek e, bağ bahçe işine giderdik. Bu salatalık malatalık. O zaman çoğu eker çoğu ekmezdi böyle vatandaşın. E, onlarla ilgilenirdik. Oralarda mısır, mısır çalar güzel, ondan sonra onlar güzel bir köz yapar pişirirdik.
Mısır, mısır çalar pişirirdik.
E, böyle işlerle çok uğraştık yani. Eskiden gelenek böyleydi. Çünkü yokluk çoğuldu. Yani fazla bir gelir yoktu. Vatandaşta para durumu yoktu. Mesela son sezonlarda e, bu ekinler düzeldiği zaman, e, bu biçerler çıktığı zaman, bak şimdi senin dağda mesela diyelim yirmi tane zahran varsa iki gün on beş günde beklese kimse götürmüyor. Şimdi şimdiki gençler böyle bir şeylere tenezzül etmiyor. Şimdi sen bir vatandaş olarak, sen şimdi senin pederin dese ki sana, e oğlum şuradan iki yürek zahra götür dese, bunu harçlık et dese sen kesin götürmem bunu.
Evet.
Ama eskiden bu gelenekler, bunlar vardı. Bunların üzerinde e, vatandaşın işte gelir olmadığından e, bu kaynakların üzerinde çok e, bir şey olurdu.
Ağzından bir duyalım.
Eski düğünler manzaralı olurdu. Eskiden e, kar çok yağardı. Kış günü düğün olurdu. Güzel manzaralı düğünler davul zurna çalardı. E, Kocapınar'ın yamacından çıtırı getirirlerdi. Çıtırı yakarlardı. Ondan sonra halay çekerlerdi, yumruk oynarlardı. Sabahlara kadar muazzam şenlikli şamatalı bir düğün olurdu. Şimdiki gibi yaz günü bir düğün olmuyor. Eskiden çok manzaralı düğün olurdu. Yani seyretmeye doyamazdın. Çok güzel sevgi saygı vardı. Büyükleri sevmek, küçükleri saymak. Yani çok muazzam bir düğün e, katkısına olurdu. Bir hafta düğün olurdu. Çok güzel manzaralı izlerdik. Yani tadına doyurmadık bir düğün. Şimdiki düğünler yaz günü iki gün, üç gün bir düğün oluyor. Manzara olmuyor düğün. Eski düğünler, eski bayramlar, eski düğünler yok şimdi. Eskiden çok güzel bir düğün olurdu. Yani izlemeye doyamazdın. Davul, zurna, cümbüş çalarlardı. So sokağa bir, birikirlerdi. Muazzam bir kar yağardı. Muazzam bir kar, kar şeklinde, yani fazla kar yağardı. Kar fazla yağardı. Fazla şimdiki gibi değil. Hava soğuk olurdu. Sabahlara kadar düğün, bayram yani muazzam şekilde olurdu. Eskiki manzara şimdi yok. Yumruk oynarlardı eskiden. Halay çekerlerdi, yumruk oynarlardı. Halaya çıkarlardı. Sabahlara kadar halay çekerlerdi.
Davul zurna devam ederdi çalmaya. Birbirine yumruk vururlardı, halay çekerlerdi, manzaralı bir düğünler olurdu. Vatandaşlar Dundar'dan, Hacıbeyli'den düğüne gelirlerdi. Çok şenlikli, şamatalı bir düğün olurdu ki ben tadına doyamazdın. Ama şimdiki düğünlere bakıyorum, şimdiki düğünlerde bir manzara diye bir şey yok hemşerim. Hani ya nazlı yerimden ey senin sözlerin, derdim ki senden başkasını sevmedim. Unutup da alemine dalışın, sürünün dünyadan oy, ölürüm görmem. Unutup da alemine dalışın, sürünürsün ama oy, ölürüm görmem.
Geçer bu güzellik, el bakmaz olur. Gül açan yanağından sevilmez olur. Mevlam bir dert verir derdin üstüne, o da içerinden beş çıkmaz olur. Tanrım bir dert verir derdin üstüne, o da içerinden hiç çıkmaz olur. Vefasız görmedim sen güzel gibi, yar bana bakmıyor ezenler gibi. Bir gün sararırsın gazeller gibi, sürünün dünyada oy, ölürüm görmem. Bir günü sararırsın gazeller gibi, sürünürsün ama oy, ölürüm görmem.
Sürünün dünyada.
Onun için e, eskiden mesela harman, harmanda bile eski harmanları şimdi bulabilir mi? Düvan sürerdik sabahlara kadar harmanda yatardık, düvan sürerdik. Harman savururduk, tınasları güzel bozardık, savururduk. Ondan sonra gece e, çıkarttığımız ahradan bakkala gelirdik, şeker sucuğu götürürdük. Yemeğe doyamadık, şavakhanesi'ne giderdik. Böyle güzelce manzaralı yokuş koşardık. Yokuzlarla beraber şavakhanesi'ne giderdik. Sabahına gelirdik, ondan sonra güzelce eriğimizi, elmamızı hazırlarlardı, kahvaltımızı. Yani yemeğe tadına doyamazdın. Çok manzaralı bir zaman geçirirdik. Harman, eski harmanlar. Şavakhanesi'ne gittiğimiz zaman orada anavut verirdik. Bize erkenden kanı yükledirdik. Kanı yükledirdik. Bir de kanı cızılaması için bir yağ sürerlerdi kanı. İşte filanın kanısı ne güzel manzaralı geliyor ya. Tadına doyulmazdı. Tadına doyulmazdı. Bezi sürerler, tadına doyulmazdı. Geldiğimiz zaman kanı yatardık, ondan sonra yemeğe yer, tekrar geri sapa giderdik yine, devam ederdik. Geldiğimiz zaman güzelce tertemiz, ondan salatalığımız, eriğimiz, koruğumuz, her şeyimiz o zaman her şey muazzam şekilde olurdu. Şimdiki harmanlar biçer geliyor şimdi mesela iki günde, üç günde temizleyip koyup gidiyor. Eskiden bir ay, kırk gün o harmandan uğraşırdık. Rüzgar eserdi, harman savururduk, dene çıkarırdık, el, el, bayanlar gelir, elerdi güzel, tertemiz, manzaralıca. Ondan kane yükledirdik, değirmene götürürdük, onu öldürdük. Taş değirmenler döner eskiden. Şimdiki gibi değil. Ekmeğin tadına doyulmazdı. Şimdi çepe yaparlardı güzelce. Çok manzaralı olurdu. Yemesi, içmesi, her şey dört dörtlük olurdu. Ama şimdi bakıyorum, şimdi hiçbir şeyin tadı kalmadı hemşerim. Vatandaş şimdi çok perişan bir durumda. Şimdiki düzen yok. Eski düzeni bulamıyoruz. Şimdi düzen yok. Bağ bozardık mesela. De, bu harmandan sonra bağ bozardık. Bekmez kaynatırlardı. Kadınlar ondan sonra üzüm çiğnerdik, bekmez kaynatırdık. Güzelce tertemiz kış yiyeceklerini hazırlardık. Bütün ondan sonra torlar toplardık. Ee, hemen on bir on ikinci aya kadar şey yapardık. on ikinci aydan sonra öküzlerle tekrar çifte giderdik. Tohum ekerdik. Güzelce saçardık tertemiz. Öküzlerle sürerdik. Yatıda yatardık dağda, tarlada. Ama şimdi o manzaranın hiçbiri kalmadı. Şimdi motor çıktı, eski düzen kalmadı, öküz kalmadı, at kalmadı. Şimdiki hayat berbat. Yani yaşantının hiç düzeni kalmadı. Eski, eski, eski düzene baktığın zaman muazzam şekilde oluyordu. Şimdi ne arasın ya? Şimdi yok kardeşim, yok, yok, yok. Şimdi yok. Şimdi bitti. Karda yağmıyor eski gibi, karda yok, kışta yok. O manzaraların hiçbiri kalmadı. Onun için vallahi biz de şaşırttık ne yapacağımızı. Yani bakıyorum düzene, eski düzenin hiçbirinin tadını tuzunu bulamıyoruz. Gençliğimizde çok muazzam. Harmana giderdik, harmana da sapın içinde yatardık ya böyle hiç. Sabahına kadar düvan koşardık. Öküzlerle düvan sürerdik akşama kadar. Devamlı düvanla dolanırdık. Ondan sonra sap eridiği zaman tınas yaparlardı. Rüzgar estiği zaman savururlar, dene çıkarırlardı. Harmanlarla çok güzel manzaralı uğraşırdık. Şimdi o düzen kalmadı. O düzeni bitirdiler hemşerim, bitirdiler şimdi, bitirdiler. Yok, kalmadı.
Uzaktan kelle dikerlerdi, kelle. Kelle kim vurursa o alırdı. Bahşiş verirlerdi, kelle dikerlerdi. Dolma tüfekler vardı şimdi, şimdiki gibi çifteler yok, dolma tüfekler var. Dolma tüfeğiyle kelleye kurşun atarlardı. Kim vurursa ondan sonra mükafatlandırırlardı. Bir manzarayla bir şeyle bir çok uzağa dikerlerdi. Bir tertemiz takır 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 kurşun sıkarlardı. Kim vurursa kelle, kelle o götürürdü, bir de mükafat verirlerdi. Eski manzaralar şimdi kalmadı, şimdi kalmadı. Şimdi hava gidiyor mesela, bir randıman alamıyoruz ya, eski düzenlerin hiçbiri kalmadı. Eski adamların düzeni kalmadı hemşerim. Şimdiki düzen yok, öyle bir düzen yok. Sevgi saygı bitmiş. Kelleye kurşun atmak sağa sol yok, şimdi öyle bir şey kalmadı. Aşkın hiç tattın mı güzel, kalbini sattın mı güzel, derdinden ben deli oldum, halime baktın mı güzel. Yakma yanarsın, e sen de yanarsın, beni öldürdün, sen de ölürsün. Bu dünya fani, sözlerin hani, seni yalancı, aldattın beni. Aşkın beni her gün yakar, derdimi taşmıyor kantar. Bir gün gelir kalbini durur, seni de toprak atar. Yakma yanarsın, sen de yanarsın, beni öldürdün, sen de ölürsün. Bu dünya fani, sözlerin hani, seni yalancı, aldattın beni. Sever gibi sen durursun, yapraklar gibi vurursun. Annendir benim sebebim, ölmesin de ah sürünsün. Anandır benim sebebim, ölmesin de ah sürünsün. Yakma yanarsın, sen de yanarsın, beni öldürdün, sen de ölürsün. Bu dünya
Sözlerin hani, seni yalancı, aldattın beni.